Halam gelmiş, aşağıda mı?
Kaçma.
Hala konuşacak neyimiz var?
O kadar aşağılık bir adamsın ki Nihal'i bile bana karşı kullanıyorsun.
Sana karşı hiçbir şey yapmıyorum artık, farkında değil misin?
Ne vicdansız bir adamsın sen. O kızı hiç düşünmüyor musun? Yazık, söylediğin her söze inanmış. Benim için de ilk gibiydi bana anlatacağını düşünerek. Benden intikam almak için söylediğini bilmiyor tabii. Kendisinin gerçekten özel olduğuna inanıyor zavallı.
Bunun gerçek olabileceğini niye hesaba katmıyorsun?
Çünkü seni tanıyorum.
Kim zavallı?
Herkes nerede, ne oldu?
Ben de bilmiyorum. Bihter mutfakta kriz olduğundan bahsetti ama...
Aşağıdakilerin hepsini kovdum. Benim arkamdan mutfakta kazan kaynamaya başlamış. Bu kaçıncı? Artık iyice yüksek çıkmaya başlamış sesleri. Küstahlar anneme de saygısızlık etmişler.
Katya mı anlattı sana bütün bunları?
O anlattı, Cemile de inkar etmedi. Neyse ne. Hata bende. Cemile'yi küpemi çaldığı zaman koymam lazımdı kapının önüne. Hadi yeni gelin geldi, olay çıkardı olmasın diye affettim hepinizin gözünün önünde biliyorsunuz. O küpe olayında da Beşir'e suçu atmıştı. Bu böyle hasta ruhlu bir kız. Hepsi öyle yüz buldular ki evin çalışanı olduklarını unuttular. Beşir'i de unuttunuz tabii. Biri kafasına eser gider. Diğeri affedildikçe arsızlaşır, iyice tepeme biner. Ben bu evin hanımıyım. Bunu kimsenin unutmaması lazım. Ben Adnan Ziyagil'in karısıyım.
Sakin ol. Bundan hiç kimsenin bir şüphesi yok.
Cemile konusunda sana hak veriyorum. Ama ben Süleyman amcalara üzüldüm.
Onları ben kovmadım. Söyledim, onlar istifa ettiler.
Cemile'yi kovunca gitmeleri çok normal değil mi?
Bence son derece kötü niyetli bir karar. Tehdit eder gibi, ya o ya biz der gibi istifa ettiler. Zaten çok yaşlandılar. Bu arabesk tavırlar hiç yakışmıyordu bu eve. Onun için üzülmüyorum ben.
Kararı sen verdiğine göre üzülmediğin belli.
Süleyman Efendi bizim evimizde çalışmaya devam etsin.